Seni vuran adam için üzülüyor musun yoksa?
Ne yapmış olursa olsun onun da bir canı var.
Yaşasa başımıza açabileceği işleri düşününce üzülmek yersiz bence.
Sana katılmıyorum.
İster katıl ister katılma. Bütün pisliğimizi biliyordu ve açık etmek üzereydi.
Konuşarak çözebilirdik.
Çok iyi niyetlisin Ziyanur. Başına ne geldiyse bundan geldi zaten. Bir de geride o bela kız var.
Kim? Eylül mü?
Evet. Neyse ki aklıma gelen tek kurtulma planı için hazırlık yaptım.
Ne bu?
İmzalı çıkışını verelim.
Nasıl çıkış?
Dibimizden uzaklaştıralım yani. Gitsin başka yerde yapsın doktorluğunu.
Sen ne diyorsun Süleyman? Eylül çok iyi bir doktor, üstelik başarılı. Hiçbir sebep yokken.
Onu da düşündüm. Hasta şikayetiyle. İkinci sayfaya bak. Orada bir şikayet mektubu var. Sokağın ortasında bir adamın kafasını delmiş. Hasta yakında hayatını tehlikeye attığı için şikayet etmiş. Bunu kullanacağız.
Olmaz öyle şey Süleyman. Adamın hayatını kurtardı diye kızı cezalandıralım mı?
Of. Bir yandan sen, bir yandan oğlum bu kızı koruyup duruyorsunuz. Kendi sonunuzu hazırlıyorsunuz, haberiniz yok.
Oğlum o kızı seviyor. Ve bu durumdan hiçbir haberi olmayacak.
Ne şiş yansın ne kebap. Senin bütün derdin bu.
Oğlum benim her şeyim. Onu kaybedemem.
Neyi kaybedemezsin baba?
Babam bu halde hala hastane derdinde Ali Asaf. Kalkmak istiyor yataktan. Sen söyle, şu halde mümkün mü?
İyiyim, iyiyim ben. İyiyim.
Baba, iyisin. Evet, iyisin. İyisin. Daha da iyi olacaksın ama biraz dinlenmen lazım.
Dert etme. İyiyim, bir şeyim yok.
Yahu sen benim babamsın, babam. Bırak da gerekiyorsa dert edeyim, gerekiyorsa sevineyim, gerekiyorsa üzüleyim. Biraz babamın keyfini çıkarayım.